Merhabalar sevgili GTA San Andreas severler. Bugün yine video içinde videoyla bir Inception gibi bir videoyla karşınızdayım. Bunu seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yorumlara yazın. Ben biraz mecburiyetten çekiyorum ama hani seviyorsanız devam ederim. Sevmiyorsanız mecbur kalmadıkça çekmem. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Tren göreviyle ilgili bir şey söyleyeceğim bugün size. Bu tren görevini yaptım ben. Tren görevini yaptığım video gelecek. Bugün ya da cuma günü en geç. Kaliteli internet kullandığımız için fahiş fiyata ancak yükleniyor. Yüklemeye başladım tren görevini. Fakat şöyle bir şey var. Bu tren görevinin triki olur mu? Çok basit diye düşünüyordum. Varmış. Bu şimdi Mission Failed olduğum bir videoyu da göstereceğim size görevin başarısız olduğu. Hızınız 45'in üstüne çıkarsa tren sapıtıyor. Bakın şimdi göreceksiniz. Tren vagonlardan ayrılıyor. Böyle bir devriliyor. Bir şeyler oluyor trene. Bir de durmak çok zor. Bakın şimdi 55 hızla gidiyor. Birkaç kere böyle görevi başarısız yaptım farkına. Bakın gördünüz mü? Koptu tren gitti. Bunun triki şuymuş. İnternetten öğrendim ben de. 45'i geçmeyecek hızınız. 45'i geçerse kopabiliyor. Tabi yani illa kopuyor diye bir şey yok ama kopması olası. Böyle oluyor. Bu şekilde oluyor. Ve dururken de tam o kırmızı şeyin üstünde bırakacaksınız. Tam ön kısmını, trenin ön vatman kısmını, vatman vagonunu, ön vagonunu. Öbür türlü olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu söylemek için, bu triki paylaşmak için bu videoyu çekmiştim. Ve haber vermek için tren görevini çekiyorum diye. O bir 24-25 dakika falan sürdü. Öyle tahmin ediyorum videoyu. Sıkıcı bir görev videosu. İzlemek istemezseniz anlarım. Ha bir de bu iki seviye biliyorsunuz bu tren görevi iki seviye. Birinci seviyeyi yaptıktan sonra otomatikman ikinci seviyeye gitmiyor diğer görevlerdeki gibi. Tekrardan görevi başlatıyorsunuz. İkinci seviyeyi de tamamladıktan sonra zaten 50.000 dolar ödülle bitiyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz bu video tarzını? Sevmiyorsanız daha az çekmeye çalışırım. Yorumlarda belirtin lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tren videosu en geç Cuma günü akşam 7'de kanalımızda olacak. Yük treni görevi videosu.